Hepiniz hoş geldiniz. Genel Merkez Genel Sekreterimiz Sayın Hüseyin Can Bey, Balıkesir İl Başkanımız, Burak Başkanımız, Sayın Divan Kurulu, çok kıymetli Kızılay gönülleri, ben heyecanımı bağışlayın. Üyelerimiz, görmekle yanınızda olduğunuz için yönetim kurulu adına teşekkür eder. Erdek Kızılay Şubesi Olağan Genel Kurulu toplantısını hepiniz hoş geldiniz. Genel kurulu hayırlı vesilelere olmasını dilerim. Divan Başkanlığı için Hasan Oduncu'yu öneriyorum. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edilmiştir.
Bülent abi. Yok başkan ihtiyaç olabilir. Başkanımız Mustafa Burak Kelemençe'yi kürsüye davet ediyorum.
Sayın Genel Sekreterim, değerli Kızılaycılar, kıymetli misafirler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Erdek İlçe Şubemizin birinci olağan genel kuruluna hoş geldiniz diyorum. 155 yıllık kadim bir kuruluş. Dünya coğrafyasının dörtte üçünde ihtiyaç sahibi, mazlum ve mağdurları hilali gölgesi altında muhafaza eden kadim bir kuruluşun temsilcileriyiz burada. Çok şanslıyız. Ben 2019 yılında Kızılay'la tanıştım. 2019 yılında Merkez İlçe Karesi İlçe'nin kurucu üyelerindendim. Denetim kurulunda görev aldım. 2022 yılında İl Merkez Başkanlığı Rabbim nasip etti. Bu süreçte Çok kısa bir zaman diliminde çok büyük tecrübeler edindik. Çünkü büyük sınavlarla sınandık. Depremle sınandık, selle sınandık, yangınla sınandık, pandemiyle sınandık. Hepsini gördüm. Bütün bu operasyonlarda Kızılay'ın faaliyetlerine şahitlik ettim. Yurt içi, yurt dışında kurban organizasyonlarına şahitlik ettim. Gördüğüm, çıkarttığım tek bir ders var. Rabbim iyi ki beni Kızılaycı yapmış. Ve Kızılay'ın iyilik rüzgarından nasiplenememiş veya gemisini merhamet limanlarına ulaştırmayı başaramamış insanlardan değil, Kızılay'ı Kızılay'ın temas ettiği insanlardan dinlemek gerekiyor. Bugün deprem bölgesine bugün gittiğimizde bölgedeki Kızılay'ın faaliyetlerinden memnuniyet konusunda bir anket yapılsa ben %80'den aşağı çıkacağını düşünmüyorum Sayın Genel Sekreterim. Ne diyorsunuz bilmiyorum ama Kızılay'ı Kızılay'ın temas ettiği insanlara sormak gerekiyor. Bunu da gördükten sonra 2019'dan beri uyandığım her güne duyduğum gururum her yeni gün uyandığım günde daha da arttığını hissediyorum. İyi ki Kızılaycıyım, iyi ki Kızılaycıyız. Kızılay'ı size anlatmama gerek yok. Buradaki herkes Kızılaycı. Ben tek aday var. Mustafa Başkanıma şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Genel kurulumuzun Kızılay'ımıza, Erdek'imize, şehrimize, ülkemize hayırlar getirmesini Rabbime temenni ediyorum. Başkanım çok şanslısın. Ağırlık kadınlarımızdan oluşuyor.
Evet.
Kadınlar varsa hizmet oluyor. Sizlerden de ricam inşallah başkanımın arkasında durun. Erdek'te Kızılay'ı bulunduğu noktadan çok daha yukarılara çıkartalım inşallah. Biz Balıkesir İl Merkezi olarak her zaman arkanızdayız. Ne zaman ne talep ederseniz gücümüz nispetinde yardımcı olmak isteriz. Bizim yetişemediğimiz yerde talebinizi genel merkezimize iletiriz. İnşallah hep beraber Kızılay'ı Erdek'te zirveye taşıyacağız inşallah. Rabbim hayırlı uğurlu etsin.
Konuşmalar için
Evet. Herkese hayırlı günler. Bir hafta sonunda sizlerle beraberiz. Burada iki grup insan var. Bir, Kızılay'ı her zaman arazide temsil edecek arkadaşlarımız. Bir de Kızılay'ın gerçekten genel kurul delegesi olan delegelerimiz. Bu pazar gününü, bu istirahat gününüzü ayırdınız. Erdek şubemizin bu anlamlı gününde, genel kurulunda beraber olmak için bir araya geldiniz. Zannediyorum katılım %100'e yakın değil mi?
Evet.
Yani ben bu işte emeği geçen başkanımıza ve yönetim kurulu üyelerine gerçekten teşekkür ediyorum. Biz Anadolu'da, çok özür diliyorum, öyle illerde kongreler yapardık. İsmini vermeyeceğim bir ilde 3'te 2'yi zor sağladık. İlde. Burası Balıkesir'imizin en uç beyliklerinden bir tanesi olan şirin bir ilçemiz, Erdek ilçemiz. Erdek'te olmaktan Erdek'e işte gider misiniz dediklerinde ben koşarak geliyorum.
Ayağınıza sağlık.
İki özelliği var. Birisi, ben de bir Balıkesirliyim, Susurlukluyum. İkincisi Erdekler hakikaten güzel insanlar. Ama bu bayrağı bugüne kadar 1900'lü yılların başlarında kurulmuş bir şube Erdek. Yeni bir şube değil. Gayrimenkulleri olan, faaliyetleri olan bir şube. Bugüne kadar bu şubede Kızılaycılık faaliyetlerinde geçmişte hizmet edip de hayatta olmayanlara Allah'tan rahmet diliyoruz. Emeği geçip de bugün aramızda olanlara da minnet borcumuzu ifade etmek istiyoruz. Tabii elbette ki Kızılaycılar, az evvel başkanım çok güzel bir şey söyledi. Dedi ki ben Kızılaycı olmaktan dolayı çok mutluyum. Benim de mesleğim öğretmenlik. Ben bu sınıflara yabancı değilim. Yıllarca öğretmenlik yaptım. Esas mesleğim eğitimcilik olduğu için her mesleği yaparsınız. Öğretmenliği bir kenara bırakıyorum çünkü o peygamberlik mesleği. Eğitim çok önemli bir konu. Ama bunun dışında hayatta esnaflık yapmışızdır, değişik meslekler yapmışızdır. Herhangi bir şey yapmışızdır. Veyahut da bir cami derneğinde veyahut da bir Kanarya Sevenler Derneği'nde veyahut da bir Hemşeriler Derneği'nde bulunmuşuzdur. Ama bir gün oralardaki görevlerimiz bittiğinde şöyle geriye baktığımızda tuh be dediğimiz mutlaka olmuştur. Yani nereden beladan benim başıma bu işi sardılar falan demiştir, demişsinizdir. Diyeceğiz de ama Kızılaycılık bunun tamamen dışında bir konu. Kızılaycılık öyle bulaşıcı bir hastalıktır ki bir insana bulaştığı zaman Kızılaycılıktan kurtulma şansı yok. Kızılaycılık 4 kişinin omuzunda sadece biter. Niye? Aslında biz bu gücümüzü bir iyilik hareketini inancımızla da bağdaştırıyoruz. Hani hepimizin bildiği ama birçoklarının atasözü olarak bildiği işte Peygamber Efendimiz buyuruyor ki komşusu açken karnı tok yatan bizden değildir. Burada Peygamber Efendimiz şöyle bir şey söyleyebilirdi. Müslüman komşusu açken karnı tok yatan bizden değildir diyebilirdi.
Bizim dinimiz tamamen iyilik hareketi üzerine kurulmuş ve insan odaklı bir kuruluş. Kızılay'da değerli arkadaşlar, Kızılay'da, Mustafa Bey oturun. Kızılay'da tamamen dil, din, ırk, renk, mezhep gözetmeksizin ihtiyaç sahibi olan insanlara ihtiyacı olduğu noktada yanı başında olan bir kurum ve kuruluş. 1868 yılında kurulmuşuz. Biz Kızılaycılık dersi vermeye tabii gelmedik. Ama bazı bilgilerin paylaşılmasında fayda var. Bir ülkede uluslararası kuruluşlardan, yardım kuruluşlarından ya Kızıl Haç olur veya Kızılay olur. Biz Kızılaycılar, Kızılay Kızılhaç Kurulu'nun da genel kurul üyesiyiz. Merkezi Cenevre'de olan, İsviçre'de olan IFRC'nin de genel kurul üyesiyiz. Dünyada 192 ülkenin Kızılay ve Kızılhaçları vardır. Bu Kızılay ve Kızılhaçların içinde sadece 55 tanesi Kızılay'dır. Diğerleri tamamı Kızılhaç'tır. Ama önemli olan ortak bir noktaları vardır. O da insanların ihtiyaç anında yanlarında bulunmak. Bunun için de ayrı bütçeleri vardır. Diyelim ki Almanya'yı düşünün. Almanya'da Kızılhaç varsa siz orada Kızılay'ı kuramazsınız. Türkiye'de Kızılay varsa orada Kızılhaç kurulamaz. Veyahut da afet durumlarında X bir ülkeden, komşu ülkelerden, Bulgaristan'dan, Yunanistan'dan, İran'dan, Rusya'dan bize yardım gelecekse bu yardımlar mutlaka Kızılay'ın kontrolünde buralarda dağıtılır. Bizler de 50'ye yakın ülkede yardım faaliyetleri yapan bir kuruluşuz. O ülkelere gittiğimiz zaman o ülkenin insani yardım kuruluşu neyse onlarla diyaloğa geçiyoruz. Diyelim ki Senegal'e gitmişsek, Senegal'de Kızıl Haç varsa Kızılhaç'ın başkanıyla gidiyoruz, görüşüyoruz. Diyoruz ki bak burada böyle bir faaliyet yapmak istiyoruz. Sizin bilginiz olsun. Ve bu faaliyetlerimizi onların kontrolünde yapıyoruz. Bu da hem bizim onlara güvenimizi hem de onun bizlere olan güvenini ortaya koymuş oluyor. Niye? Burada bir menfaat çatışması söz konusu olmadığı için biz bu faaliyetlerimizi yapacağız. İşte Türkiye'de Türk Kızılay'ı gurur duyacağımız birkaç örnekle sözlerimi nihayetlendirmek istiyorum. Çünkü bugün pazar, çok fazla da uzatmaya gerek yok. Dünyada 192 ülke arasında 55 tanesi Kızılay, diğerleri Kızılhaç ama Kızılay ve Kızılhaçlar arasında Faaliyetleri noktasında dünyada ilk beşe giren Türkiye'nin en büyük gurur duyulacak kuruluşudur. Bu genelde ilk beşe giriyoruz. Ama bütçesini bir kenara bırakarak insani yardımda da dünyada açık ara dünya birincisiyiz.
4 yılı faaliyet raporunun okunması için Erdek Şubesi Uzman Yardımcımız Havva Hanım'ı kürsüye davet ediyoruz. Buyurun Havva Hanım.
2023 yılı içerisinde aldığımız bağış 2680, fidye 2100, fitre 650, zekat 5620, deprem bağışı 6825, kurban bağışı 32.450. 6 Şubat Kahramanmaraş depreminde Osmaniye'ye gönderilen ve ilçede dağıtılan toplam 4214 parça muhtelif giyim, 234 adet konserve, kuşbaşı ve kıyma, 1 adet Ramazan kolisi, 1 adet temizlik kolisi dağıtımı yapıldı. İlçemizde bulunan aileler ve depremzede ailelere genel merkezimizce hane başına 1000 TL, toplam 100 haneye Ramazan ayında toplam 100.000 TL nakit yardım yapıldı. İhtiyaç sahibi olan 6 kişiye toplam 8700 TL nakit yardım yapıldı. Ramazan ve kurban bağışları kapsamında kurum ve bağışçılarımıza ziyaretler yapıldı. 5-11 Haziran Çevre Koruma Haftası'nda Umut Güneş Derneği'nin Kurbağalı Sahil Bandı'nda yaptığı çöp toplama etkinliğine katılım sağlandı. Erdek ilçesinde yakalanan 37 mülteci bebek ve çocuk için 20 adet litrelik süt, 22 adet mama, 10 paket bebek bezi, 1 adet bebek şampuanı, 13 adet ıslak mendil alındı. 29 Ekim 4 Kasım Kızılay Haftası kapsamında yapılan İstiklal Okulu'nda ilçe programında öğrencilere, Halit Paşa İlkokulu ana sınıfı öğrencilerine, Atatürk İlkokulu ana sınıfı öğrencilerine olmak üzere içinde kalem, silgi, kalemtıraş olan 250 adet kırtasiye seti hediye edildi. Bandırma 17 Eylül Üniversitesi Erdek Meslek Yüksekokulu'nda düzenlenmiş olan kariyer günlerinde stand açıp ilçemize yeni gelen öğrencilerimizle tanışıp yaptığımız faaliyetlerden bahsettik.
Faaliyet raporunu oylamaya sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 2003, 2023-2024 şube eylem planının görüşülmesi tekrar
Rakamları söylesen yeter yani.
Eylem planı ya, hani yapacaklarımız şeyler. Tahmini bütçede onu söyleyeyim. Şube Başkanlığımız 2023-2004 yıllarında aşağıda dökümü yapılan faaliyetlerin yerine getirilmesini sağlamaya çalışacaktır. Bir, şube başkanlığımıza müracaat eden ihtiyaç sahibi muhtaç insanlara, öğrencilere ayni ve nakdi yardımların yapılmasına devam edilecektir. 2, ilçemizde, mahallelerimizde ve okullarımızda Kızılay'ımızı tanıtıp faaliyetlerini en iyi şekilde anlatacağız.
3. Ramazan ayında şube imkanlarımız dahilinde yapılan gıda erzak paketi ve genel merkezimizce gönderilen kavurmalarla birlikte dağıtımı yapılacaktır. 4. Kurban Bayramı'nda genel merkezimizce düzenlenen kurban kampanyasına ilçemizden katılımların fazlalaşması sağlanacaktır.
Arkadaşlar dinleyelim.
5. İlçemizde yapılan ayda bir kan bağışı kampanyalarımıza halkımızın ve kurumlarımızın daha fazla katılması için çalışmalar yapılacaktır. 6. Genel merkezimizce başlatılan insani yardım kampanyalarında Erdek Şube olarak destek vermek için çalışmalar yapılacaktır. 7. Önemli gün ve haftalarda Kızılay Erdek Şube olarak organizasyonlarda çalışmalar yaparak faaliyetlerimizi sürdürmeye devam edeceğiz. 8. İlçemizde meydana gelebilecek afetlerde yardıma hazır olunacaktır.
Evet. Eylem planını da görüştük. Onu da oylamaya sunalım. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bir de 2023-2024 yılı tahmini bütçe.
O zaman direkt toplam şeylerini mi söyleyeyim?
Toplamları evet. Direkt toplamları söyleyelim.
Aynen.
Zaten
Kalemler belli ya.
2023 yılı ha, tamam.
evet.
2023 yılı tahmini gelir bütçesi 202.625, 2023 yılı tahmini gider bütçesi 202.625, 2024 yılı tahmini gelir bütçesi 252.640, 2024 yılı tahmini gelir bütçesi 252.640.
Evet, tahmini bütçeyi de oylamaya sunalım. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Kimler oldular? Mustafa Kırgöz, Şube Başkanı, Yönetim Mustafa İlgen, Burhan Gül, Uğray Koşan, Gül Uslu, Hüseyin Kızıl, Sinem Öztürk. Yedek üyeler Mustafa Ölçek, Çiğdem Öztürk, Dilek Yangal, Bahar Koşan, Nevin Akıncı, Şadiye Kırgül, Emin Çorak. Şube denetçisi Kemal Kayan, şube denetçisi yedek üye Selçuk Şenol.